Hepinize merhaba. Bu videoda otomasyonlar menüsü ile ilgili parametreleri görüntüleyeceğiz. Son kullanıcı bir aksesuara, sahneye veya takvime bağlı bir koşul ekleyerek aksesuarları tetikleyebilir, bir senaryoyu çağırabilir, dokunmatik panelde tanımlanan kullanıcılara bildirim gönderebilir ve bu eylemler arasına bir gecikme ekleyebilir. Oluşturulan otomasyonlar, dokunmatik panel üzerinden istenildiği zaman etkinleştirilebilir veya devre dışı bırakılabilir. Otomasyon oluşturmak için otomasyon menüsünde sağ üstte yer alan Otomasyon Ekle butonuna basın. Koşul bir aksesuara, senaryoya veya takvime bağlı olabilir. Yeni koşul ekle butonuna basın ve koşulun aksesuara mı, senaryoya mı yoksa takvime mi bağlı olacağını seçin. Aksesuara bağlı ise koşul olarak kullanmak istediğiniz cihazı seçin. Cihazın davranışını ayarlayın. Cihaz tipine göre özellik ve operatörler değişkenlik gösterebilir. Bir senaryoya bağlı olacaksa koşul olarak kullanmak istediğiniz senaryoyu seçin. Bir takvime bağlı olacaksa takvim koşulunu oluşturmak için takvimi, zamanı ve günleri seçin. Bir koşul sonrası oluşacak eylemler aksesuar, senaryo, bildirim ve gecikme olarak seçilebilir. Yeni aksiyon ekle butonuna tıklayınız ve aksiyonun cihaz mı, senaryo mu, bildirim mi yoksa gecikme mi olduğunu belirleyebilirsiniz. Aksiyon bir aksesuara göre oluşacaksa cihaz seçin ve cihazın davranışını ayarlayın. Cihaz tipine göre özellikler ve değerler değişkenlik gösterebilir. Eğer bir senaryo çalıştırılacaksa senaryoyu seçin. Eğer bir bildirim göndermek isterseniz, kendi oluşturduğunuz bir bildirimi Core Mobile uygulamasına göndermek mümkündür. Başlığı ve mesajı yazıp klavyedeki tamam tuşuna basın. Aksiyonlar arası bir gecikme oluşturmak istiyorsanız, bu bölümden gecikme süresini belirleyebilirsiniz. Son olarak, otomasyon adını girdikten sonra bilgi bölümünden oluşturulan otomasyonu kontrol edebilir ve tamamlamak için kaydet düğmesine tıklayabilirsiniz. Bir otomasyonu etkinleştirmek veya devre dışı bırakmak mümkündür. Bunu yapmak için otomasyondaki etkinleştirme veya devre dışı bırakma butonuna basabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.